Bu tiplere mi güveniyorsun ha? Bu kadar mı cesaretin?
Ne oldu? Korktun mu? İçeride bana dayılanmasını biliyordun ama. Hı? Ne olacak şimdi?
Ben sana içeriği dışarıya göstereceğim. Gel.
Çocuklar! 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 Yapmayın. Ne yapıyorsunuz? Durun, ayrılın.
Lan seni öldürürüm! Öldür lan! Öldür lan! Öldür lan! Öldür lan! Öldür! Öldür lan seni! Öldür çocuğu! Seni öldürürüm! Öldür lan! Öldür! Kimsin oğlum sen? Kimsin lan? Ha?
Yaman! Yaman! Yapma!
Öldür lan!
Ayrılın!
Kimsin?
Çocuklar yapmayın lütfen! Yaman!
Hadi. Gamze!
Yaman! Ömer. Yaman! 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 Hayır, hayır, hayır Yaman, hayır! Yaman! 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 Ben buradayım. Yaman bana bak, bana bak Yaman. Yaman bir şey olmadı bana.
Sana bir şey olmadı Sana bir şey olmadı değil mi? Ambulans çağırın! Ambulans çağırın!
Tamam tamam.
Yaman! Yaman! Yaman gözlerime bak. Hayır! Hayır!
İyi olacaksın. İyi olacaksın merak etme.
Dur.
İyi olacaksın.
Gözlerime bak buradayım. Bir şey olmadı. Bir şey olmayacak. Gözlerime bak ne olur.
Üsküdar Ziya Gökalp Lisesi'ne acil ambulans lazım. Öğrenci bıçaklandı.
Yaman bana bak Yaman. Dayı bir şey yap. Bir şey yap dayı ne olur. Ambulans.
Tamam gelecek. Gelecek.
Dayı.
Gamze sakin ol.
Yaman tutun şunu.
Gamze sakin ol.
Hayır, dayı bir şey yap. İyi olacak, iyi olacak. Yaman, Yaman ben buradayım. Buradayım ben buradayım.
Bir, bir açılın çocuklar, biraz açılın.
Yaman, aç gözlerini. Yaman ben buradayım. Bak hiçbir şey olmayacak tamam mı?
Arkadaşlar ambulans çağıran oldu mu?
Ben çağırdım hocam, ben çağırdım.
Emine, kızım, kızım kalk Emine.
Yaman. Bırak beni! Bırak! Yaman! Yaman gözlerime bak Yaman aç gözlerini.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Yaman. Dayı. Dayı ellerim üşümüş. Buz gibi elleri. Niye buz gibi elleri buz gibi? Niye buz gibi elleri? Yaman.
Ambulans geliyor.
Ambulans.
Tamam götürecekler şimdi.
Dikkat edin, dikkat edin.
Yaman, Yaman korkma ben buradayım. Buradayım ben.
Açın, açın.
Yer açalım Gamze kalk.
Yaman.
Hastanın etrafını açalım. Lütfen bize müsaade edin. Lütfen bize müsaade edin.
Gel, gel, izin ver. Gel, izin ver.
Hastanın vitallerini alalım. Açık yarasına bası uygulayalım. Boyunluk hastaya boyunluk takalım.
Dayı bir şey olmasın. Yaman'a bir şey olmasın.
Solunum zayıf hastayı sedyeye alıyoruz. Ambulansa aktaracağız arkadaşlar.
Dayı, Dayı bir şey yapma.
Acil.
Yaman, Yaman, Yaman ben buradayım Yaman. Buradayım ben. Buradayım ben. Yaman ben yanındayım Yaman. Yaman ben buradayım. Tamam mı? Buradayım ben. Ben de gideceğim. Ben de gideceğim dayı.
Gamze sen iyi olduğuna emin misin?
Eminim eminim. Hadi gidelim.
Hayır sen gelemezsin.
Onu yalnız bırakamayız Ömer. Hadi gidelim.
Hayır sen gelemezsin.
Dayı. Dayı hadi ya.
Ya yalnız bırakamayız.
Sen oraya gelemezsin.
Ya ben Gamze'ye bırakırım. Gidin siz.
İyi tamam hadi gidin.
Hadi çocuklar dağılın, herkes evine hadi. Hadi herkes evine.
Ne var ne bakıyorsun?
Yok bir şey. Arabam şurada hemen. Hadi gidelim.
Ömer'in içi rahat etsin diye öyle söyledim. Ben kendim giderim.
Gamze. Seni böyle bırakamam. Hadi gel.
Ya hayır dedim ya.
Gamze. Hiç iyi görünmüyorsun bak. Sana bir şey olursa Ömer'e açıklayamam ben bunu. O yüzden alıyorum seni, evine bırakıyorum sağ salim. Tamam?
İyi tamam.
Hadi. Hadi.